Evet arkadaşlar, tekrardan 360'a bakalım. Burada bir bölme var. Ona yazı ve font şey yapacağız. Logo yapacağız. Ve bir tane daha var. Telefondan internet açıyorum arkadaşlar. Evet. Bir de burada bir buton koyacağız. Bir ekle butonu koyacağız arkadaşlar. Zaten göstermiştim neler yapacağımızı. Ön çalışma olarak. Şimdi burayı bir yapalım arkadaşlar. Yani bu kısmı. Bu kısmı da biz grid yöntemiyle bölelim. Grid. Grid yöntemsiz de bölebiliriz aslında. Yani stack panel panel kısmına geçeceğiz ama böyle daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Aslında olmasa da olur. Olmasa da olur. Ama bu şekilde devam edelim. Hem grid'i biraz pekiştirmiş oluruz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Grid nokta iki row'a böleceğim arkadaşlar. Row definition yapayım. Çünkü column'a gerek yok artık. Row definition. Row definition. Şuraya şu yüksekliği ne yapalım? Eğrine 35 veriyorum. Pardon, diğerine vermem lazım arkadaşlar. Çünkü üstteki o. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekil buna yerleştiriyorum. Arkadaşlar. Bakınız, gördünüz mü arkadaşlar? Tamam. Şimdi buraya ne yapmam lazımdı benim? Bir border atamam lazımdı. Hatta şöyle yapayım. Border. Border'a ne verecektik? Background verecektik arkadaşlar. White'tı çünkü beyazdı orası. Evet, beyazdı görmüş olduğunuz gibi. Bu böyle kalsın. Bu böyle kalsın. Şimdi yukarı gidelim. Şu işimizi halledelim biz. Gel bakalım sen buraya. Border diyelim. Border diyelim. Border'ın yeri neresi? Row span değil. Row span'da birleştirim, onu da göreceğiz. Ne? 0. Evet, 0. Buraya ne koymuş arkadaş? Bir logo koymuş. Yani bir ilk resim koymuş. Bir de yazı yazmış. Aslında belki şu olmayabilir. Yani bu belki başlı başına bir resim de biz ama buraya yazı olarak yazacağız. Buraya ise bir resim yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Şimdi bir hizalama yöntemi var arkadaşlar. Yani resim, yazı, resim, yazı gibi ard arda biz kontrol koyacağımız için İki tane bize böyle bir seçenek sunuyor WPF. Dock panel ile stack panel. Dock panel daima horizontal, yatayda, ama stack panel default olarak vertical, dikey olarak, ama stack panel'e siz yatayda veya dikeyde diye komut verebilirsiniz arkadaşlar. Bunda bir dock paneli koyalım. Diğerlerine stack paneli kullanalım arkadaşlar. Dock panel. Diyorum ki önce bir label yazalım. Evet. Burada formla arasındaki fark arkadaşlar, label'a text yazarsınız ama bunda content yazarsınız arkadaşlar. Ne yazalım? Kütüp, hatta büyük yazalım ya. Kütüphane programı diyelim arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi siyah çıktı. Hatta şöyle bir büyüteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah çıktı. Hemen bunun da özelliklerini yan taraftan Properties'den değiştirebilirsiniz. Background'ı transparent, tamam, transparent olsun. Yazı rengi beyaz. Text'te ne olsun? Bold olsun. Okey. 9 uygun, yeterli. Ama şöyle bir şey var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biz buraya 35 piksel diyeyim. Piksellik bir yükseklik seçtiğimiz için ama baktık yazı yukarıda. Tamam o zaman. Ben ne diyorum label'a? Label sen içindeki content'e vertical olarak center'da durdu. Horizontal olarak center'da durdu. Ne oldu? Gördünüz mü? Ne yaptı? Ortaladı. Şimdi bize bir ne lazım? Image lazım. Image diyorum. Image senin resmin ne olsun? Kaynağın source. Evet. Ama biz source olarak bir resim bulmadık. Şimdi size resim bulma sitesini göstereyim arkadaşlar. En çok kullandığım sitelerden. Hemen açıyorum. Flat icon diyorum arkadaşlar. Evet. Bu site gerçekten çok güzel bir site. Ne yazalım? Read yazalım. Burada bakalım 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 bakalım. Hangisi uygun sizce? Reader diyeyim bakalım arkadaşlar.
İşte benim taşa oturan adam ya. Ben bunu çok seviyorum. Bir de PNG, SVG, EPS, PSD bunların hangisini istiyorsun diye bana soruyor. Ya çok teşekkür ederim ya. Mükemmel bana bir kaynak sunuyorsun. Ama ben diyorum ki ya ben bunu Photoshop'ta rengini değiştirmek yerine bana da renk değiştirme imkanı sunar mısın dediğim zaman Flaticon bana ne diyor biliyor musunuz? Ne demek? Hay hay. İşte burası da şahane mi şahane şahane bir seçenek, özellik, muhteşem. Şimdi orası çok küçük olduğu için 16'lık sanırım bize yeter. 32'lik mi alsam acaba? 16'lık alayım ya. Hatta 32'lik mi alsam? Çünkü 35 orası, 24'lük alayım ya. 24'lük. Save'liyorum arkadaşlar. Dosyayı kaydet. Şöyle alıyorum. Şöyle git diyorum. Şöyle solution'a gel diyorum. İçine at diyorum. Ama ben ne yapmak istiyorum? Ben düzenli çalışmak istiyorum. Ben düzenli biriyim diye söylüyorsanız image diyelim ve içine yeni bir klasör daha açalım. İkon diyelim arkadaşlar. Sen de gel, gel buraya. İkonun içine gir. İsmine şey yapalım ya. Senin ismin küçük bir şey olsun. Adam yazıyorum, adam. Adam yazdım. Şimdi geldim source kısmına arkadaşlar. Image'in içinde, ikonun içinde adam.png'sin sen diyorum. Bakınız geldi. İşte şimdi ne diyorum? Baktık ama olmadı bu. Olmadı. Neden olmadı? Neden olmadı? Çünkü arkadaşlar bayağı büyük oldu. Hemen ben buna diyorum ki sen ya aynı HTML ya. Mükemmel. WPF çok mükemmel gerçekten. Hey 24 ol. Ondan sonra genişliğinde 24 olsun. Tamam mısın? Tamamız. Peki ben şuna desem ki dock panel kendi içindeki elemanlar hizalanması center, horizontal, center. Nasıl oldu? Bence gayet güzel oldu. Şimdi %100 yapalım ve bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Logomuzu ve label'ımızı yerleştirdik. Evet. Diğer derste görüşmek üzere.